Yeni tip koronavirüs salgınına karşı alınan tedbirleri bir süredir kademeli olarak kaldırmaya devam eden Avrupa ülkeleri yeni normalin en kapsamlı uygulamasına başladı. Örneğin Fransa'da koronavirüs salgını nedeniyle alınan tedbirler kademeli olarak gevşetilmeye başlandı. İnsanlar spor veya yürüyüş yapmak için dışarı çıkarken mağazalarda ve kuaförlerde yoğunluk görüldü. Okullarınsa kademeli olarak açılışına karar verildi, dolaşım serbest hale geldi. Fransa, İspanya, Almanya gibi ülkeler normale dönmeye başlarken İngiltere Başbakanı Boris Johnson bu hafta bu karantinayı sona erdirmenin zamanı değil, bunun yerine önlemlerimizi değiştirmek için dikkatli adımlar atıyoruz dedi. Virüsün çıkış noktası olan Çin'de ise uzun süre sonra yeni vakalar tespit edildi. Ülkede son 24 saatte 17 yeni koronavirüs vakası tespit edildiği belirtildi. Ülkedeki vaka sayısındaki artış son 2 günde dikkat çekerken yeni ölüm yaşanmadığı bildirildi. Ülke genelinde tespit edilen toplam vaka sayısı 82.918'e yükseldi. Şu ana kadar 4.633 kişi hayatını kaybetti.
Familiar way after a nearly 2 months lockdown to fight the coronavirus.
Öte yandan dünyada virüse yakalanan kişi sayısı 4 milyon 210 bine yükselirken vefat edenlerin sayısı da 285 bin oldu. En çok ölüm görülen ilk 10 ülke şu şekilde: Amerika Birleşik Devletleri 80.787, İngiltere 31.855, İtalya 30.560, İspanya 26.744, Fransa 26.380, Brezilya 11.168, Belçika 8.707, Almanya 7.569, İran 6.685, Hollanda 5.456. Türkiye'nin son verilerine gelince Sağlık Bakanlığı'nın günlük koronavirüs tablosuna göre 10 Mayıs'ta 47 kişi daha salgın nedeniyle hayatını kaybetti ve vefat sayımız 3786'ya yükseldi. 1582 yeni vaka tespit edilirken toplam vaka sayısı 138.657'ye yükseldi.